Eğri Kalesi'nin fethiyle birlikte bir meşveret meclisi toplandı ve bundan sonra takip edilecek strateji belirlenmeye çalışıldı. Önce bu fetih yeterli görülmüşse de daha sonra Habsburg ordusunun yakın bir yerde olması büyük bir tehdit ve tehlike oluşturduğu göz önüne alınarak bu karardan vazgeçildi ve düşman üzerine gidilmesi kararlaştırıldı. Düşmanın gücü konusunda gelen haberler ise Habsburgların kalabalık ve mükemmel ateşli silahlarla donanımlı olduğunu gösteriyordu. Miktarı ise iki yüz bin civarında olup Osmanlıların iki katıydı. Düşman Eğri'nin düştüğü haber üzerine saldırmak için uygun zamanı kollamaya başlamıştı. Dördüncü Vezir Hadım Cafer Paşa, komutasındaki on beş bin kişilik bir öncü kuvveti düşman durumunu öğrenmek için keşifte bulunmak amacıyla ileri gönderdi. Cesur bir asker olan Cafer Paşa, harekete geçmeden önce yaptığı keşifte düşmanın sayı ve silah bakımından çok üstün olduğunu öğrendiğinden emrindeki kuvvetin böyle bir görev için yeterli olmadığını bildirdi. Aslında düşman Cafer Paşa'nın tahmininden de çoktu. Takviye olarak otuz top, beş on bin kişilik bir kuvvet daha verildi. Cafer Paşa aldığı emri yerine getirmek için düşman üzerine korkusuzca baskın yaptı. Ancak elindeki cüzi kuvveti bu muazzam düşman kuvvetinin karşısında eriyordu. Kahramanca çarpışan Cafer Paşa, Rumeli Beylerbeyi Veli Paşa kuvvetleriyle geri çekildiği halde muharebeden çekilmedi. Ancak kendisinin yanındaki tecrübeli hudut komutanları sonucun felaket olacağını belirterek kendisini zorla savaş alanından uzaklaştırdılar. Bütün ağırlık ve toplar düşman eline geçti. Başarısızlığın sonucu olarak Rumeli Beylerbeyi Veli Paşa azledilip yerine Sokolluzade Hasan Paşa tekrar tayin edildi. Karşılaşılan bu hezimet dolayısıyla son derece üzülen Sultan üçüncü Mehmet Han derhal harp meclisini topladı. Bundan sonra ne yapılması, ne suretle hareket edilmesi konusunda ordu görüşmesi yapıldı. Herhangi bir felaket karşısında padişahın düşeceği durum düşünüldüğünden onun geri dönmesi gündeme geldi. Bu isteğe karşı Hoca Saadettin Efendi, bir Osmanlı padişahının sebepsiz yere düşmandan yüz çevirdiği işitilmiş şey değildir diyerek karşı çıktı. Bu sözler üzerine nihai karar verilmiş bulunuyordu. Haçova Savaşı üçüncü Mehmet Han'ın başkumandanlığında gerçekleşecekti. Derhal Eğri muhafızı Mehmet Paşa'ya bir tezkire gönderilerek orduya davet olundu. yirmi dört Ekim'de Eğri'den Haçova'ya doğru harekete geçilmiş olup yirmi altı Ekim günü geldiğinde iki ordu karşılaşmıştı. Muharebenin başlamasıyla düşman da merkeze saldırmaya başlamıştı. Bunun üzerine padişah geri çekilerek harbi ertesi güne bıraktı. Ertesi gün ikindi vakti düşman birlikleri uzun menzilli toplarıyla hücuma geçti. Bir müddet normal seyrinde devam eden savaş kritik bir zamanda Osmanlı aleyhine dönmeye başladı. Sağ kolda yer alan kuvvetler dağıldı. Böylece düşman kuvveti ordunun içine daldı.
Bunların bir kısmı Türk cephane ve hazine sandıklarının üzerine kadar çıkarak yağmalamaya başladı. Vaziyet tehlikeli bir hal almıştı. Yerinden kıpırdayamadığı halde bu durumu bizzat gören Sultan Mehmet Han, yanında bulunan Hoca Saadettin Efendi'ye, "Efendi, şimdiden sonra ne çare etmek gerek?" diye sordu. Metanetini kaybetmeyen Hoca Saadettin Efendi, "Padişahım, lazım olan yerinizde sebat ve karar vermektir. Cengin hali budur. Ecdadınızın zamanında olan muharebeler çoğunlukla böyle vaki olmuştur" dedi. Öte yandan padişahın kaçtığı ve öldüğü söylentilerinin ayyuka çıktığı Osmanlı ordusunda büyük bir panik başlamış ve herkes başının derdine düşmüştü. Düşman kuvvetleri çadırlar arasına kadar girmiş, ordugahı zapt etmişti. Düşmanın böyle çadırlar arasına girdiğini ve yağmaya daldığını gören Osmanlı geri hizmetindeki seyis, aşçı, deveci, katırcı, karakollukçu denilen hademe grubu birden galyana gelerek düşman alayları içine daldı. Bunlar bir taraftan ellerine geçirdikleri kazma, kürek, balta ve odun gibi şeylerle düşman üzerine hücuma geçerken, diğer taraftan da düşman kaçıyor diye bağırarak askerleri geri döndürmeyi başardılar. Bu sırada ön kol kumandanı Caalzade de süvarileriyle hücuma geçerek Osmanlı ordusunun sağ kolunu bozmuş olan yirmi bin düşmanı bataklıklara sürerek imha etti. Bu hengamede üçüncü Mehmet Han'ı dimdik atının üzerinde, Hoca Saadettin Efendi'yi de onun yanı başında atının gemlerini tutmuş gören akıncılar ve Kırım atlıları zaferi kazandığını sanan düşmana dehşetli bir darbe indirdiler. Düşmanın elli bin kadarı öldürüldü. Böylece kaybedilmiş sayılan Haçova Savaşı, padişahın teslimiyet ve duası, Hoca Saadettin Efendi'nin sebatı, askerin şecaati ile zaferle neticelendi. on bin duka altın ile beraber Alman toplarının doksan beşi ele geçti. Zaferin kazanılmasında pay sahibi olan Caalzade Sinan Paşa, padişahın huzuruna girip muzafferiyeti tebrik ederken sadaret konusunda da bir imada bulunmuştu. Üçüncü Mehmet Han, onun bu ifadesine şaşırmış ise de herhangi bir mukabelede bulunmamıştı. Fakat daha sonra Hoca Saadettin Efendi ve Gazanfer Ağa da devreye girmiş ve paşanın başarılı icraatlerinden ve savaşta gösterdiği gayretten söz ederek padişahı ikna etmişler, Caalzade'nin sadarete getirilmesinde pay sahibi olmuşlardır. Haçova zaferine mütakip padişah, başta sadrazam olmak üzere bir kısım devlet adamlarının arzusuyla hemen İstanbul'a döndü. Halbuki o kış Budin veya Belgrad'da geçirilip ilkbaharda yine ordusunun başında olarak bizzat sefere çıkmış olsaydı, muharebenin çok sürmeyeceği muhakkaktı. Zira Serhat Beylerbeyleri ve Sokolluzade Hasan Paşa'dan gelen arzlarda padişah Serhat'te kışlar yahut Edirne'de oturup İstanbul'a gitmez ise düşmanın sulh yapacağı bildirilmişti. Fakat padişahın İstanbul'a dönerek Avusturya işinin yine serdarlara bırakılması elde edilen zaferi hiçe indirecekti.
Celalzade'nin kısa süren vezir-i azamlığı devletin başına mühim gaileler de çıkarmıştı. Asker içerisinde huzursuzluk yaratması ve Kırım Hanlığı'nın varisleri arasında nifak sokması sebebiyle Celalzade'nin vezir-i azamlığı çok sürmedi. Valide Sultan'ın tesiriyle padişah İstanbul'a girmeden önce görevi kendisinden aldı. İbrahim Paşa tekrar vezir-i azam tayin edildi. Padişah İstanbul'a gelirken Belgrad'da Sokolluzade Hasan Paşa'yı serdar olarak bırakmıştı. Fakat yeni sadrazam İbrahim Paşa, Hasan Paşa'yı Celalzade'nin adamlarından olması dolayısıyla Vidin muhafızlığına nakledip yerine genç vezirlerden Satırcı Mehmet Paşa'yı serdar yaptırdı. Bu sırada hudut boylarının durumu perişandı. Askeri disiplinden söz etmek de çok zordu. Meşhur bir hudut kalesi olan Yanıkkale, Kanuni Sultan Süleyman zamanında fethedilmişti. Yanıkkale Beylerbeyi olan Mahmut Paşa ise yumuşak huylu ve ılımlı bir adamdı. Fakat Yeniçeri ağası olan Yahya Ağa ise fesat ve fitneci bir kişi olup düşmana yardımlarda bulunmaktaydı ve bu ikili sürekli karşı karşıya gelmekteydi. Bu düzensizlikten istifade eden bazı Alman kumandanlar hileyle kaleye girdiler ve uykulu halde yakaladıkları muhafızları kılıçtan geçirdiler. Böylece Yanık gibi sağlam bir kale düşman eline geçti. Yanık Kale'nin düşman eline geçtiği on yedi Nisan Cumartesi günü bir Yeniçerinin haber vermesi üzerine İstanbul'da duyuldu. Büyük hayret ve üzüntüye sebep oldu. Türklerin gücünden dolayı ümitsiz olan Alman İmparatoru ikinci Rudolf, kalenin kazanılmasından dolayı sevinmiş ve abide şeklinde sütunlar diktirmiştir. Satırcı Mehmet Paşa'nın bu başarısızlığı görevinden alınması için yeterli bir sebepti. Ancak Hoca Saadettin Efendi'nin de kendisini desteklemesiyle yine makamında kaldı. Paşa, ertesi sene yeni kuvvetlerle Erdel'in kuzeyindeki Yarat ve Gross Yaradin üzerine giderek burayı muhasara etti. Amacı burayı aldıktan sonra Erdel'e girmekti. Harekat başladığında kaleyi dövmek için ordunun elinde sadece üç top bulunuyordu. Fakat olaylar tahmin ettiği şekilde gelişmemişti. Lağımların patlatılması ve Eğri Kalesi'nden istenilen topların gelmemiş olması, ayrıca şiddetli yağmurların yağması sadece düşmanla değil aynı zamanda doğayla da mücadele etmeyi gerektirmişti. Satırcı Mehmet Paşa'nın Yarat muhasarası sonrasında Avusturya kumandanı Arşidük Matyas seksen bin kişi ve kırk top ile Budin'i muhasara ediyordu. Özellikle Peşte müdafasını büyük bir kahramanlıkla başaran ve hatta huruç hareketler de yapan Szolnok Sancak Bey Kulaksız Osman Bey'in başarısı burada önemlidir. Kulaksızın sebatı ve Osmanlı'nın yardımının gelmesiyle gerçekleşen sıkı bir müdafaa neticesinde durum düzeldi ve düşman çekilmeye mecbur kaldı. Fakat Satırcı kendisine verilen fetih görevini yerine getiremediği için azledilip idam edildi. bin beş yüz doksan dokuz senesinde üçüncü defa Vezir-i Azam olan Damat İbrahim Paşa bu gelişmeler üzerine bizzat Serdar-ı Ekrem olarak yola çıktı. Belgrad'a gelince kışı Macaristan'da geçirmiş olan Kırım Hanı Gazi Giray da orduya geldi. Harp divanında Uyvar taraflarına gidilmesi karar verildi. Ancak bu sırada düşmanın müracaatı üzerine sulh görüşmeleri tekrar başladı.
Avusturya kumandanı Eğri, Hatvan ve daha bir iki kaleyi, Osmanlılar da Estergon, Neagrat, Fülek ve Yanık kalelerini istediklerinden uzlaşma sağlanamadı. Vezir-i Azam İbrahim Paşa bin altı yüz yılı baharında Belgrad'dan çıktı. Murat Paşa'yı yol üzerindeki Bobovça Kalesi'nin zaptına gönderdi. Ardından Vezir-i Azam'ın doğum yeri olduğu söylenen Kanije üzerine gidilmesi kararlaştırıldı. Bundan sonra Osmanlı orduları süratle Kanije önüne geldiler. Kanije kırk günden fazla muhasara edildi ve nihayetinde teslim oldu. Hiçbir kimsenin burnu kanamadan kaledekiler bütün eşyalarını alıp gittiler. Kanije Beylerbeylik ile Tiryaki Hasan Paşa'ya verildi. Ayrıca kaleye yirmi bölük atlı ile üç bin muhafız asker, cephane ve mühimmat bırakıldı. Burada bir hafta içinde bir cami yapılarak adet üzere cuma namazı da burada kılınmıştır. Avusturyalıların mühim hudut kalelerinden olan Kanije'nin düşmesi düşmana büyük bir darbe olmuştu. Bu muvaffakiyetinden büyük memnuniyet duyan üçüncü Mehmet Han, Vezir-i Azam'ına türlü övgüler yağdırarak ihsanlarda bulundu. Vezir-i Azam ve Serdar Ekrem İbrahim Paşa bir yandan ordunun hazırlıklarıyla uğraşırken diğer yandan da sulh görüşmeleri yapmaktaydı. Bu arada amansız bir hastalığa yakalanan Paşa yerine Rumeli Beylerbeyi Lala Mehmet Paşa'yı vasiyet ettikten sonra bin altı yüz bir yılında vefat etti. Sadaret ve Serdar Ekremlik İstanbul'da Sadaret Kaymakamı bulunan Yemişçi Hasan Paşa'ya verilip aceleyle Belgrad'a gönderildi. Çok önemli bir konuma sahip bulunan Kanije'nin Osmanlıların eline geçmesini bir türlü hazmedemeyen Avusturyalılar kaleyi geri alma hazırlıklarına giriştiler. Arşidük Ferdinand kumandasında büyük bir orduyla harekete geçildi. Düşmanın hazırlıklarını başından beri casusları vasıtasıyla takip eden kale kumandanı Tiryaki Hasan Paşa, gecesini gündüzüne katarak Kanije'nin noksanlarını tamamladı. Aylarca ihtiyaca yetecek erzak ve mühimmatı temin etti. Nihayet Haçlı ordusunun başkumandanı Ferdinand, Avusturyalılardan başka Fransız, İspanya, İtalya, Macar, Papalık, Malta şövalyelerinden meydana gelen yüz bin kişilik ordusu ve kırk yedi adet ağır muhasara toplarıyla Kanije'ye yürüdü. Tiryaki Hasan Paşa bir müddet ince oyunlarla Osmanlı gücünü denemek isteyen Ferdinand'ın tuzağına düşmeyerek büyük maharet sergiledi. yetmiş üç günün sonunda ise istediğini alamayan Haçlı ordusu Osmanlıların karşı taarruza dahi geçmeleri üzerine çaresizce geri çekilmek durumunda kaldı. Düşman kuvvetlerinin başında bulunan Ferdinand geri çekilirken tacı tahtını da savaş meydanında bırakmıştı. Diğer taraftan Budin seferi için hazırlık yapılmaktayken vefat eden İbrahim Paşa'nın yerine Yemişçi Hasan Paşa getirilmiş ve o da derhal Belgrad'a hareket etmişti. Ordunun Zemun yakasına geçtiği sırada düşmanın da İstoni Belgrad'ını muhasara ettiği haberi geldi. Hemen gidildiyse de kurtarılamamış olup Serdar da esir olma tehlikesi geçirmiştir.
Tiryaki Hasan Paşa bu durum karşısında yardım istediyse de bir şey yapılamadı. Hasan Paşa ertesi sene İstoni Belgrad üzerine hareket ederek kaleyi muhasara altına almış, akabinde ise Budin'e yönelmiştir. İstoni Belgrad Kalesi Avusturya ordusunun eline geçmişti. Fakat bu durum uzun sürmemiş, Rumeli Beylerbeyi Lala Mehmet Paşa kaleyi Ağustos bin altı yüz ikide geri almıştır. Bu sırada Erdel'de karışıklık meydana gelmiş bulunuyordu. Erdel Voyvodası Yemişçi Hasan Paşa'dan Avusturya'nın baskısına karşı yardım istemekteydi. Yemişçi Hasan Paşa ise kolay bir iş olduğunu düşünerek bu isteği olumlu karşılamış ve Erdel'i fethetmeyi kafasına koymuş bulunuyordu. Belgrad'dan yola çıkmış olan paşayı düşman Esteryon karşısındaki Ciğerdelen denilen yerde beklemekteydi. Bunun için kimse Erdel'e gidilmesini uygun görmüyordu. Fakat paşa kararlıydı. Arşidük Matyas kumandasındaki seksen bin kişilik ordunun Budin'i muhasara etmesi ise söz konusu değildi. Hasan Paşa uyarılara aldırış etmeyerek Erdel'e hareket etti. Peşte'nin savunmasız kalmış olması ise onu düşmanın işgaline açık hale getirmişti. Bunun üzerine yolda olan sadrazama haber gönderildiyse de geri döndüğünde Budin muhasara altına alınmıştı. Avusturya Budin'i kuşattığı günlerde Osmanlı ordusu da Peşte'yi abluk altına almaktaydı. Fakat zahire kıtlığının baş göstermiş olması Peşte muhasarasının kaldırılmasına neden oldu. Öte yandan Avusturyalılar Budin'i toplarla şiddetle dövmekteydiler. Kalede büyük bir kıtlık baş göstermişti. İşte tam bu sırada Peşte'den ayrılan hudut boylarının şanlı komutanı Lala Mehmet Paşa komutasında bin kadar askerle kaleye girmeye muvaffak oldu ve derhal savunma tedbirlerini aldı. Bu durum karşısında Matyas Budin'i yoğun bir bombardımana tabi tutmaya başladı. Günlerce düzenlenen top atışları sonucu kale bedenlerinde büyük gedikler açıldı. Artık Avusturyalıların umumi hücuma geçecekleri belli olmuştu. Osmanlı müdafileri ansızın bir baskın yaparak verebildikleri zararı vermeye çalıştılar ve genel anlamda da muvaffak oldular. Neticede Arşidük Matyas daha büyük bir baskın yememek için ağırlıklarını kale önünde bırakarak kuşatmayı kaldırmak zorunda kaldı. Lala Mehmet Paşa gazilerin her birine ihsanlarda bulundu. Zaferi Serdar Yemişçi Hasan Paşa'ya bildirdi. Hasan Paşa'nın durumu İstanbul'a yazması üzerine Lala Mehmet Paşa üçüncü vezirlikle mükafatlandırıldı. Bu sırada Anadolu'da Celali isyanlara patlak verdi. üçüncü Mehmet yönünü batıdan doğuya çevirmek durumunda kalmıştı. Bu sırada İran'da da karışıklık söz konusuydu. Safevi hanedanından olan birinci Abbas ülkesindeki karışıklıklara son vermek amacıyla harekete geçmiş bulunuyordu. Sonunda vaziyete iyice hakim olup idareyi bizzat eline aldı. Şah Abbas ordusuna büyük eklemelerde bulundu. Sadece askeri alımlar yapmıyor, aynı zamanda teçhizat bakımından da gelişim gösteriliyordu. Bir taraftan da Osmanlılara karşı müttefikler edinmeye çalışıyordu. Bu maksatla o sırada İran'a gelmiş olan Essex Kontu'nun adamlarıyla gizlice görüşerek Osmanlılar aleyhine hareket etmek üzere Avrupa'ya sefaret heyeti gönderdi.
Bu girişimler neticesini vermiş ve Şah Abbas bin altı yüz ikide İspanya ve Portekiz Kralı Philip ve Alman İmparatoru Rudolf ile Osmanlılar aleyhine ittifak etmek üzere gönderilen heyetlerle uzlaşmıştı. Şah Abbas, Osmanlılardan intikam almak için hem içeriden hem de dışarıdan faaliyetteydi. Bu sırada Osmanlı-Avusturya Harbi pek şiddetle devam ediyordu. Anadolu'da yer yer Celali eşkıyasının zuhuru ve Avusturya Harbi'nin Osmanlılar lehine devam etmemesi Şah Abbas için bulunmaz bir fırsattı. Bilhassa Anadolu'daki vaziyet kendileri için çok müsaitti. Şah Abbas'ın savaş için aradığı fırsat çok geçmeden ortaya çıktı. bin altı yüz senesinde Selmas'taki Kürt beylerinden Gazi Bey'in Tebriz Beylerbeyi Ali Paşa ile bozuşarak isyan edip Şah Abbas'tan yardım istemesi Osmanlı-İran Savaşı'nı yeniden başlattı. Ali Paşa, Gazi Bey isyanını bastırmakla meşgul olduğu sırada Tebriz'in savunmasız olduğu haberini alan Şah Abbas, süratle gelerek Ali Paşa'yı Tebriz'e girmeye meydan vermeden esir edip şehir ve kaleyi almıştır. Bunun ardından şehirdeki Sünni Müslümanlar acımasızca katledildi. Bundan sonra Azerbaycan şehir ve kasabaları birer birer elde edilip altı ay muhasaradan sonra Revan'da düştü. Onu aynı şekilde Nahçıvan izledi. Avusturya seferi ve Anadolu'nun baştan başa Celalilerle dolu olmasından dolayı Osmanlı hükümeti bu taraflara bakacak durumda değildi. Avusturya ve İran cephelerinde başarı kazanmak için çareler araştıran üçüncü Mehmet Han üzüntüsünden rahatsızlanmıştı. on sekiz Aralık'ta hastalığı iyice arttı. Ölüm döşeğinde dört beş gün kadar yattığı hakkında bir takım rivayetler olmakla birlikte hastalığının sebebi tam olarak da bilinmemektedir. Fakat en büyük üzüntüyü oğlu Mahmud'un akıbeti sonucu yaşamıştır. Mehmet bin Mehmet er-Rumi onun şişmanlıktan kaynaklanan mide rahatsızlığından muzdarip olduğunu belirtir. Bazı kaynaklarda da kalp krizi sonucu öldüğü kaydedilir. Sonuç olarak üçüncü Mehmet Han otuz yedi yaşındayken yirmi bir Aralık bin altı yüz üçte vefat etti.